Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, geçen gün bir anket başlattım biliyorsunuz, hani Titanium serisine başlayalım mı sıfırdan diye. Hani sağ olun katılan arkadaşlar oldu. Hani bir o kadar da katılmayan olsun. Hani canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ee, katılan arkadaşların da çoğunluğu evet yönünde oldu. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Hani bildiğiniz gibi hepiniz Titanium'u Bora'dan biliyorsunuz, hani son oyuncu. Ben o kadar profesyonel değilim. Onu baştan hani söyleyeyim size. Ki ilk defa kalkıp bu tarz online bir Minecraft sunucusuna girip oynayacağım. Hani onu da sizin için yapıyorum. Çünkü bu kanalın yüzde seksen beşi son oyuncu oynayan oyun insanlar ve ben hani onlar da bir nebze de olsa hitap etmek istediğim için böyle bir seri başlatmak istedim. Bu seriyi kendim çekeceğim. Hani bildiğiniz gibi kanalın ismi Kaan, o kişi de benim abim oluyor. Şimdi abimle LoL videolarını kendisi atmaya devam edecek ama ekstra olarak ben oynatma listesi oluşturacağım sizin için. Hani Minecraft adı altında. En azından bundan sonraki süreçte Minecraft'ı benden izlersiniz. Diğer oyun videolarının tamamını abimden izlemiş olursunuz. Şunu söyleyeyim, şu an madendeyim. İnanın ki hani ne yapmam gerektiği hakkında fikrim olmadığı için dedim yapılabilecek en mantıklı şey madene girip madeni kasmak. Bu arada arkadan Discord sesi geliyorsa arkadaşlar sunucudayım. Bilginiz olsun. Hani Discord sunucumuzda da zaten katılmak isteyen arkadaşlar videonun altına linki bırakacağım. Linkten katılabilirler. E, sunucu içerisinde arkadaşlar bu zamana kadar çok fazla aktif olmadığımızın farkındayım. Hani çok fazla soru geliyor sunucuda. Text, özellikle texture pack'lerle ilgili gelen sorular var. Hani ağırlıklı olarak oradan geliyor. Şunu söyleyeyim. Hani bundan önceki videolarda Bora çektiği için videoları, hani Bora'nın kullandığı texture pack hakkında bilgim yok. Kendisi de zaten elinde olsa hani bana ulaştırır bir şekilde. Onun, o konuda eminim. Ama dediğim gibi hani elimde texture pack olduğu için cevap da veremiyorum ki zaten hani okul vesaire işlerim vardı. Ondan kaynaklı fazla ilgilenemedim. Şu an hani yavaş yavaş müsait olmaya başladım. Arkadaşlar ufak bir kesinti oldu. Anlamadım ne olduğunu. Bir anda videoda dondu ekran. Ee, dediğim gibi texture pack'ler hakkında bilgim olmadığı için fazla yazamıyordum Discord sunucusunda. Ekstra olarak zaten hani işim olduğu için Discord sunucusunu da fazla aktif kullanamıyordum. Şimdi yavaş yavaş işlerim bitti. Çok şükür ki hani okul vesaire durumu bitti. Hani video atmaya yavaş yavaş başladım. Ağırlık olarak Discord'da bir ağırlık vereceğiz.
Tabii efendim.
Hani bu, bu konuda emin olabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi oyun hakkında şu an fazla bilgim yok ki zaten chat üzerinden yazdığım zaman da kimse kalkıp şey yapmadı, cevap vermedi. Sağlık olsun. Hani kendimiz artık bir rota çizeceğiz. Bir şekilde uydururuz, bir ayak, bir kılıf bulacağız.
Ama şu an yapmam gereken tek şey maden kazmak olduğunu biliyorum. Ki madende de bende şöyle bir olay var. Hemen anlatayım onu da yeri gelmişken. Şimdi man-, madeni kazıyorum, tamam mı? Sıfır sıkıntı. Ama ne zaman madende böyle bir şeyler bulsam güzel. Her şey tamam hadi eve gideyim derken bir yere takılıyorum. Böyle diyorum ki hani şuradan güzel bir şey çıkar lan. Gelmişken bari şuraya da gideyim. Ondan sonra evin yolunu tutarız. Lan abi oraya bir giriyorum pat. Haydi bakayım. Lav. E, lava çarptığım zaman da bu sefer ölüyorum. Lan eşyalar gidince iyice delileniyorum. E, ne yapacağım bu sefer? Hadi bakayım sil baştan derken redstone bulduk. Az kaldı. Binki nasıl olacağım? Dur şuraları bir kazıyım da arkadaşlar. Biraz bekleteceğim sizlere. Heh, bir şeye baktım da kusura bakmayın arkadaşlar, geldim. Yani craft sistemi hakkında çok fazla bilgim yok. O yüzden ara ara mesela bakıyorum. Az önce ekmek, ekmek yapmaya çalıştım dedim. Madene ineyim vesaire. Orada bir iki kere kayda girdim. Bir aksilik falan oldu. Hani o kaydı kapatmak zorunda kaldım. Şimdi tekrar kayda girdim. Lan bakıyorum bu sefer de şey, adını sen söyle. Hani yapacağım şeyi bilmiyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim. Aralarda internete bakıyorum onun için. Onun, hani o yüzden kusura bakmayın. Beklettiğim için. Bu arada hani madende sizi sıkmak istemem kazarken. Hani ara ara atlarım, bilginiz olsun. Yeterli, adam olman çok bile.
O neydi lan?
Oha. Skyblock da düşünüyorum bu arada. Bizim arkadaşlar hani en kötü kendi arkadaşımın dediğim gibi oyuna başladığında çocukla birlikte başladık. Hani o şimdi video muhabbetine gelmek istemiyor. Eğer bir çözüm bulabilirsek Skyblock'tan devam edebiliriz. Hani şimdi Titanium bir yandan, Skyblock bir yandan, ikisini birlikte götürebilirim, bilginiz olsun.
Bana ne amına koyayım?
Gel. Surprise!
Little hellions, kids feeling rebellious, embarrassed. The parents still listen to Elvis. They start feeling like prisoners helpless.
Surprise! Ooh, hello.
Wow! Beautiful!
Ne buldum, ne buldum, aman aman aman. yedi tane elmas aldım.
Bereket versin. Bak demek ki bir keramet varmış ya. Tamam. Tamam güzel. Güzel. Oh oh. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Tamam, şunları kazak. Hop, şunları da alak. Şimdi şuraya atladım, buraya atladım, buradan geçtim. Oy, atla, atlıyordum az daha. Atlıyorduk gidiyorduk valla.
Dikkat et bebeğim.
Ben bu üstümdekileri ne yapmam gerektiği konusunda bilgim, fikrim, fikre sahip olmadığım için bir şey yapmıyorum. Birazdan spam çekerim, giderim en kötü şehre. Şehirde duruma göre artık ne kadar para ediyorsa satarız. Aldığımız parayı da ölçmüş biçmiş oluruz. Son kaç kazma? üç kazmamız kaldı zaten. Şu üç kazmayı da bitirelim, ondan sonra kaydı durdururuz. Tamamlamış oluruz. Evet, bir yere çıktık ama tünelin ucu güzel bir yere mi çıktı bakalım. İyi, fena değil ya. Altın altın var en azından. Altına doyduk bugün. Altına doyduk dedim, yirmi bir tane altın varmış.
Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
Bize love verdin. Canın sağ olsun.
Bunlar ne olduğunu göremedim, anlayamadım ama büyük ihtimal demirdir. Demir gibi duruyordu çünkü. Güzel. <laughs> Oyun, seni seviyorum. Gerçekten. Yine ara yerde yaptın kıyağını. yirmi beş elmas iyi bu arada. Hiç fena değil. Elmas zırh için üç, üç, bir daha. yedi oradan istiyor. üç, beş, üç, sekiz oradan on beş. beş oradan yirmi, yirmi dört. Elmas setimiz hazır şu anda arkadaşlar bu arada. Yani elmas set yapabilecek kadar kendimize loot bulduk. Güzel, fena değil bu arada. Gerçekten fena değil. Oldukça başarılı bir loot bence. Ben burayı da gelmişim lan. Ya da ben haricinde birisi kazdı burayı. Yo, harbi gelmişim. Az önce iş yaptığım yer burası, doğru.
Bak, deminden şimdiye geldim.
The final time to bow, but I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
Ha. Şu o zaman nasıl yapacağız biliyor musun?
Arkadaşlar bu olana kadar videoyu kapatacağım. Hani durduracağım. Olduktan sonra açarım. Tamamını bitireyim. Ondan sonra kayda girelim. Sonra ne kadara satıyoruz bakalım. Arkadaşlar şimdi bitti. Daha yeni bitti bu yaktığımız, işte erittiğimiz demir, altın vesaire. Şimdi bir spawn çekelim bakalım ne kadar para verecek, ne kadar kazanacağız. Merakla bekliyorum. Sadece demirleri satacağım bu arada. Evet, spawn'a geldik. Gidelim bakalım. Aga be, sen de bendensin demir. Neymiş bu? Sonradan çıkacağım ben bunu da. Ana. Oradan satıyormuşuz lan. Dur bakayım. Nasıl satacağım?
Ya tüccar. Bir daha şeyin fiyatına bakayım ne? Demirler kaçtan gidiyor? doksan iki ile yüz arası doksan beşten koysak elmaslar kaçtan gidiyor? En ucuzu bin beş yüz. Altınlara bakalım. Altının işlenmemiş hali. Ha. Pardon, o değil be. Bu. Ha. Altında binden gidiyor. O zaman pardon. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Tüccar. Bir saniye. Şu komutu bir kullanarak bakayım. Stok sayısı yirmi üç. yirmi üç yazacak. Aa, chatte yazıyordu lan. Kaçırdım. Tüccar ekle. Neredeymiş? Tüccar ekle. Birim fiyat bin. Stok sayısı yirmi üç ve altın. Arkadaşlar bunu yapamadım. Tüccara malzeme ekleyecektim, ekleyemedim. Sağlık olsun. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz bir yorum atıp bir, bir beğenmeniz yeterli video. Onun haricinde kanala abone değilseniz ki abonelikten herhangi bir şekilde para da alınmıyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.